Yerime geçtim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bayraklar videosunun ikinci bölümünü çekiyoruz. Öncekilerden çabucak geldi ve yeni gelen karakterler bayağı var. Sovyetler Birliği falan geldi. Bir ülkenin daha dedesi Rusya. Osmanlı İmparatorluğu, Sovyetler Birliği, Bizans falan. Yazırsa senin Bizans şurada dursun. Türkiye'yi, Azerbaycan'ı, Rusya'yı koyalım.
Pipi.
Arkadaşlar yeni gelen karakterleri şimdi söyleyeceğim.
<laughs>
Şunları da biraz üste çekelim. Yeni gelen karakterleri çok merak ediyorsunuz değil mi? O kadar merak etmeyin ya. O kadar bir şey değil yani. Çok azıcık. 3 yeni karakter geldi. Yok ya, 4 yeni karakter geldi abi. Birincisi Hindistan. Bahratişko. <laughs> Şimdi de Pakistan'la geldi. Hindistan'ı yapmışken düşmanını da yapayım dedim. Pakistan. Bir de ne vardı? Hindistan, Pakistan. Fransa var. Yaz Asaf'ın. Bizans zaten vardı.
Bir de bizden.
Sovyetler Birliği. Çok şuradaki şeyler görünmedi ama Osmanlı İmparatorluğu daha iyi oldu bence. Ama şuradaki şeyler çok görünmedi. O yüzden Sovyetler Birliği kötü oldu ya.
Ben yapmadım.
Sen yaptın ha.
Vallahi ben yapmadım.
Video çekiyoruz neyse hadi ya. 3, 2, 1. Videonun konusunu belirlemedik. Şimdi videonun konusu ne olsa?
Bayraklar.
Ne diyorsun oğlum? Zaten serinin adı Bayraklar değil mi arkadaş? Yazasa söyle bakayım. Bayraklar mı?
Bayraklar.
<laughs> Bayraklar. Bayrak. <laughs> Oğlum ne yaptım lan ben? <laughs> Senin şu anda yüzünü, dudağını falan görüyorlar senin. <laughs> Neyse hadi videoyu geçelim. Ya yine konuyu belirlemedik. Bu sefer arkadaşlar
Bayrak olsun konusu.
Hindistan herkese baharat dağıtıyor. 3, 2, 1, geç.
Bayrak.
Uf, ne yapsam bugün? Ben senin yanındayım. Ana unutmuşum. Ben de senin yanındayım. Ana unutmuşum. Niye unuttun kanka bizi ya? Allah kardeşim. <laughs> Sen benim kardeşimsin. Kardeşim.
Selamun aleyküm.
Ben de yeni geldim. Ben de.
Ben de yeni geldim onlara.
Ve yeni gelmişken hazırlıklı geldim. Niye? Çünkü size baharat dağıtacağım.
Baharat çok sevmem ben ya öyle baharat falan.
Ben severim.
Ne diyorsun oğlum?
Oğlum ben seviyorum.
Ben de çok sevmem. Ben hiç sevmem ya. Bana dağıtmasan olur mu? Yok, herkese dağıtacağım. Bana? Sana dağıtmayacağım. Ben seviyorum. Ben sevmiyorum. Tam dağıtacağım. Ben baharat sevmiyorum. O zaman sana dağıtacağım. Tövbe estağfurullah. Bana dağıtacağım mı? Sana çok dağıtmayabilirim ama dağıtacağım galiba. Bana?
Bir şans!
Sana dağıtırım. Bana?
Bir şans! Bir şans!
Dedemi niye çağırıyorsun?
Ne oldu? Bize baharat dağıtacaklar. Sen de istiyor musun? İstiyorum.
Benim dedem baharat sevmez ki. Nasıl isteyebilir?
Ya ben severim ya.
Dede ben seni bilmiyor muyum? Sevmezsin sen.
Severim ya.
Neyse hadi ben yavaştan baharatları dağıtayım.
Bana da dağıt. Bana da.
Tamam al sana baharat.
Uy, bana da, bana da, bana da.
Al baharat. Al baharat.
Tamam.
O teşekkürler abim. Al baharat. Al baharat.
Oh, çok güzeldi lan.
Al baharat.
Biraz daha.
Al baharat. Al baharat.
Biraz daha ver.
Al baharat. Al baharat. Ya bana dağıtma demiştim. Neyse Pakistan'a vereyim. Tövbe. İsrail sen seviyor musun? Evet seviyorum. Neyse al o zaman. Oğlum var ya bak. Seni sevmiyorum diye saldırayım dedim ama topraklarımın yarısını sen alabilirsin canım benim.
Lan! Biraz daha ver lan.
Oğlum daha baharat kalmadı, bana kalmayacak.
Oğlum baharatı ver lan bana.
Oğlum bu ne baharat sevgisi, benden bile baharat çok seviyorsun ya.
Baharat.
Ya baharat kalmadı.
Baharat ver lan.
Lan kalmadı kalmadı.
Lan ver.
Ay, Türkiye'nin de içine ettin ha.
Ben öyleyim.
Hindistan. Üçümüz diyelim. Hindistan artık senle kardeş ülkeyiz. Tamam. Ama Pakistan'a saldırmazsan kardeş ülkeyiz. Komşu yani.
Ne? Abi bak.
Olur. Tamam senle kardeş ülkeyiz.
Ne?
İşte bu be, ben de bunu beklerdim. İşte bu be, ben de bunu beklerdim.